Sel Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla moviestarplanet çekiyoruz değil mi arkadaşım?
Evet. Herkese selam.
Selam aleyküm. Evet. E, şimdi arkadaşlar bugün size göstereceğiz arkadaşımla nasıl sohbete gidebilir ve kendine bir e, yani bir sevgili bulabilir, nasıl kendine bir sevgili bulabilirsin. Yap, yapacağım mı Muhammed? Ben gidiyorum.
Yapacağım. Bu arada bu saçı ona ben hediye ettim.
Evet.
Saçı ben hediye ettim lan sana.
Evet biliyorum.
Arkadaşlar ben çok çok zenginim ya.
Ee,
Kanka seni çağırayım mı?
gel sahile, gel sahile.
Bekle ben seni bir çağırayım. Gel.
Tamam. Fuck. Tamam geliyorum. Oo kızlara bak, kızlara.
Bekle şimdi sorayım. Selam. Bak şimdi arkadaşlar tavlayacağım. Selam.
Selam. Yazdı ya. Tamam ben de bu kıza bir selam yazayım. Bakayım anlayacağım mı?
Gördüğünüz gibi sev oğlak mı? Yani sevgili oğlak mı?
Ben de yazacağım lan.
Oğlum sen benim lafımı tekrar ediyorsun oğlum.
Ben la, ben Türk'üm ben.
Arslan, Arslan, oraya gelsene. Arslan payı.
Aslan sahilim. Aslan sahilim. Tamam arkadaşlar. E, Mario, Mario.
Evet.
Tamam. Arkadaşları, arkadaşlar unutmayın, bende çok biraz abone var.
Burada abi.
Ama niye siz bana abone olmuyorsunuz? Abone olmazsanız bana arkadaşım bak da söylüyor. Söyle onu arkadaşlar diyor. Abone sana olmazsalar şey kanalını diyor kapat. Ben de sizin şimdi abone bana ol olmadınız mı? Ben de o zaman kanalı kapatıyorum.
Arkadaşlar ona abone olun lütfen. İhtiyacı var bayağı.
Evet. Evet. Oğlum bir kız şey yapamadık lan. Almadık. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim ama özür dilerim, biz sadece dört dakika yapacağız çünkü sadece dört dakika yapabiliyoruz şu bandihandan. Onu çan. Evet. Biz de şimdi yapıyoruz. Bir dakika. Oğlum.
Gördüğünüz gibi ben yazdım. Sevgili olan. Şimdi gördüğünüz gibi bakalım kim cevap verdi.
Ben de yazdım.
Aa, ben sef olan yazdım bir kız yanıma verdi. Başak. Ha, yakalandı.
Bu arada yarın e, Sunay'la canlı yayınımız var.
Evet.
Görürsünüz, çok beğeniriz.
Evet değil mi? Ha, sonra galiba dört dakika oluyor, kapatmamız lazım. Seni sahil sohbet odasına odasına katılmaya davet ettim. Allah. Tamam arkadaşlar.
Neyse ya.
dört dakika elli oldu mu o zaman biz videoyu kapatıyoruz ama bir kız şey alamadık lan.
Yaramadık da.
Oğlum ne manyaklar lan onlar.
Artık gördüğünüz gibi terbiyesizlik oluyorlar. Ben bir yazayım. Terbiyesiz olmayın.
Evet.
Ter, terbiye.
Siz olmayın. Oğlum ben de yazayım. Hadi lan.
Arkadaşlar orada görünmüyor. Ben de anlamıyorum neden oluyor öyle.
Hadi lan.
Ben biliyor musun kanka?
Benimle Brangisi sef olsun.
Kaç param var?
Sef yani e, e, benim benimle Brangisi sevgili olsun. Ha ben de bak gözükmüyor, bilmiyorum, ben de bilmiyorum niye. Tamam, beş dakika oldu arkadaşlar. Ama arkadaşlar özür dilerim, bilmiyorum niye e, bir kız şey yapamadık. Avlayamadık.
Sorunumuz var.
Evet. Ve bana abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve sizi seviyorum. Tschüss.